Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ozan Reis kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Parking oyununu oynuyorum. Bakın arabam Bugatti. Hani kuzenimle de çekmiştim ben bu videoyu. Çekmiştim. İşte böyle kuzenimle çekmiştim ben. Şöyle drift atınca para kazanıyoruz. Yukarıda yazıyor. Böyle. Şimdi size bir şey göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olun. Görüyorum hiç kimse olmuyor. Şimdi bakın. Kameraya hep bu direksiyondan sonra basıyorsunuz. Akım oluyor. Akım. Bilir misiniz bilmiyorum ama. <clears throat> Ben bu videoları yeni çekiyorum arkadaşlar. Yeni YouTube kanalı açtım kendime. Çok istiyordum. Ve açtım sonunda. Ben daha yani bir sürü video çekeceğim sizin için. Ama yorumlar maalesef bende kapalı oluyor. Bakın nasıl yaptım. Yani maalesef. Ama keşke büyük olsaydım öyle. Yorum yazardınız. Yani sizin için video çekiyorum. Yakında yeni oyunlar yükleyip onları çekeceğim. Yeni videolar. Şimdi şu sarı yer var ya, oraya geliyorsunuz. Ve evlerin arkasında. Burada çatıya ışınlan yazıyor. Basıyorsunuz. Bakın. Ne oldu? Polis çarptı.
<clears throat> Fakat bu videolardan bizim sınıfta olanlara selam. Eymen'e selam. Mustafa'ya selam. <clears throat> Orada selam. Eray'a selam. Mete'ye selam. Kim vardı ki başka şey? Kayra Tuğra'ya selam. Eymen'e selam. <clears throat> Herkese selam. Bizim sınıftakiler. Kocaman bir yaz tatilini bitirdik. Tatildeyiz şu an. Emeğimizin karşılığı. Galatasaraylı olanlar beğensin. Fenerbahçeliler de beğensin. Beşiktaşlar da beğensin. Bakın. Burası da çatı oluyordu. Şurası da. Nasıl sürüyorum? Bugatti'm nasıl sence? Beğenin. Yani benim formum. Siyah iyi olur muydu ki? Siyah arabam var bir tane. Oy. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçeli olanlar özellikle beğensin. Galatasaraylılar da beğensin. Beşiktaşlılar da. Tabi bizim sınıftan yani. Bir de sizden. Sizden yani.
Eymen, buradan sana selam. Oyuna gireceğim mi yarın? Yani şimdi videomu izlersen Ozan Reis yaz. YouTube'a böyle girersen eğer Ozan Reis yaz. Bu videomda çıkar. Roblox'a gireceksen yaz bana Snapchat'ten. Varsa Snapchat'in. <clears throat> Arkadaşlar şimdi uçacı. Bakın şimdi. Anam çıkamadım çatıya ya. Geri geri gider mi? Hayır. Mustafa sana da selam. Fenerbahçeli kardeşim. Videomu izlersen Ozan Reis. Arkadaşlar bazı videoları kendim çekiyorum. Bazılarını kuzenimle işte. Kuzenimin ismi Berhan. Tabii o benden büyük. İşte liseye geçti. Lütfen beğenin ya. Lütfen. Biraz beğenin. Hiç abonem yok resmen. 5 falan bir şeyler var. 2 var. 1 var. Lütfen beğenin. Ne olur. <coughs> Arkadaşlar ben videomu burada bitirmek istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arabamı ve oyunu işte dediğimiz gibi. İşte mutlu kalın, sağlıklı kalın.